Atatürk. Sınıfta Atatürk'ün hayatı ile ilgili pano hazırlayacaktık. Aramızda iş bölümü yaptık. Üç gün çalıştık. Sonunda beklenen gün geldi. Panomuzun başında toplandık. Grubun sözcüsü Cem'di. Panodaki resimleri anlatmaya başladı. Bu gördüğünüz resim Atatürk'ün Selanik'teki evi. İki katlı ve pembedir. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında bu evde doğmuştur. Bu Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım. Bu da babası Ali Rıza Efendi. Bu da kardeşi Makbule Hanım. Bu resimde Atatürk kurmay subay. Harp Akademisi'ni bitirip orduya katıldığı gün. Bu resimde gördüğünüz de Bandırma vapuru. Atatürk yurdumuzu düşmanlardan kurtarmak için bu vapura bindi. on dokuz Mayıs'ta Samsun'a gitti. Oradan Erzurum'a ve Sivas'a giderek toplantılar yaptı. Amacı halkı bir araya getirmekti. Birlik olursak düşmanı yurdumuzdan çıkarabiliriz dedi. yirmi üç Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Düzenli bir ordu kuruldu. Türk milleti Atatürk'ün önderliğinde düşmanları yurdumuzdan çıkardı. Atatürk yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti kurdu. İlk Cumhurbaşkanımız oldu. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. Anıt mezarı Ankara'dadır. Sunumumuz bitince arkadaşlarımız bizi alkışladı. Gülten Karlı, Atatürk'e Mektup.